Herkese merhabalar. Bugün yine sizlerle bir tatlı yapımında beraberiz arkadaşlar. Öncelikle iki yüz elli gram kadar bir çiğ kadayıfımız var. yüz gram kadar margarin ya da tereyağımız var. Bir çay bardağı dolu sıvı yağımız var. Öncelikle onları direkt erimeye koyacağım. Onları erirken malzemelerimizi tanıtalım hep birlikte. Görüldüğü gibi şu anda kadayıfımız ve bir su bardağından biraz fazla dövülmüş cevizimiz var. Ben merdane ile ezdim. İri parçalar olmasını istedim arkadaşlar. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Robotta da çekebilirsiniz. Şöyle küçük bir tepsi kullanmak istedim. Çok değil arkadaşlar. Küçük bir tepsi yapıyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Bir de şerbetimizi daha önceden ben hazırladım. Onu da sizlerle paylaşayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şerbetimiz dört su bardağı şekerimiz, üç buçuk su bardağı da suyumuz var. Bir tatlı kaşığı kadar da limon suyumuz var. Kaynattım. Şerbetimiz de bu kadar. Daha önceden hazır olursa daha iyi olur. O yüzden ben önceden şerbetimizi hazırladım. Yağımız eridi. Şimdi kadayıfımızın üstüne yağımızı döküyoruz. Yumuşaması için bu gerekli. Yoksa kolay şekil veremeyeceğiz. O yüzden kontrol olarak yağımızı döküyorum. Alt üst yapalım. Görüldüğü gibi pamuk gibi yumuşadı şu an. Artık kolay kolay şekil verebileceğiz. Tepsimizi bu arada yağlayalım arkadaşlar. Tepsimize yağlarsak rahat edeceğiz. Tepsimizi yağladık. Şekil bu kadar basit. Şimdi işlemimize başlıyoruz. Fazla büyük istemezseniz çok koymuyorsunuz. Şöyle kenarlarına kenarlarına bakın arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Hafif şöyle içten dışa doğru sarkıtarak bakın. Porsiyonunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Fincanınızı daha küçük, daha büyük yapabiliyorsunuz.
Bu kadar. Şimdi buranın içine cevizimizi koyacağız. Ben iri olarak koymak istedim. Bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı koyabiliyorsunuz. Bakın şimdi şu şekil kapatıyoruz. Birazcık hafif şöyle bastırırsanız, bakın şöyle de biraz döndürürseniz arkadaşlar, dışta kalan kısımlar içeriye girecek ve kendine yer yapacaktır. Şöyle bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Evet. Şöyle hafif de bir döndürüyoruz. Şu anda son tatlımızı da yerine koyuyoruz arkadaşlar. Tatlılarımızı yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Ben fırına tatlılarımı koyuyorum.
Evet.
Tepsimiz fırından çıktı. Çıtır çıtır gerçekten yüz seksen derecede keyiflerince piştiler arkadaşlar. Görüldüğü gibi altın sarısı oldular. Fazla yakmıyoruz. Bilindiği gibi kadayıf da fazla yandığında istemediğimiz kokular olabiliyor. O yüzden ben altın rengi çıkarmak istedim. Şimdi soğuk şerbetimizi kadayıflarımızın üstüne koyacağız. Sıcak sıcak. Sesi duyuyorsunuz. Bakın. Gerçekten sesi duymanızı istiyorum şu an. Eğer şerbetimiz de sıcak olsa kadayıf hamur olur. Baklava da olmaz ama burada o sorunu yaşarız. Çünkü şurubu ona göre değil. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. İnşallah da çok lezzetli olmuşlardır. Göründükleri gibi arkadaşlar.
Yaklaşık yarım saat, bir saat sonra şurupunu çekecektir. Çünkü tepsimiz sıcak olduğu için çekme işlemi hızlı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kadayıfımız şerbetini çekti. Şimdi servisimizi yapalım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, görüldüğü gibi şimdi birine sadece ceviz koyacağım. Dondurma, kaymak arkadaşlar, Antep fıstığı size kalmış. Şimdi birine de aynı şekilde göreceksiniz. Kavrulmuş fındık. İçinde cevizimiz var. Üstünde de kavrulmuş fındığımız var. Şimdi burada arkadaşlar gerçekten çok hoş olan, yakışıyor. Tahin koymak istiyorum. Evet, görüldüğü gibi şu anda tatlımız yemeğe hazır. Bakın. Gerçekten çok hoş oldu. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendi ellerinizle mis gibi lokmalık kadayıfımız var. Tepside kadayıf dolması da diyebiliriz. Gerçekten çok güzel oldular. Tahinli, kavrulmuş fındıklı, içi bol cevizli arkadaşlar. Afiyet olsun.